Merhabalar Yay burcu dostlarım, Dost Falı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerin niyetine fincanımı kapattım. Falınıza geçmeden hemen önce enerjisine çok güvendiğim melek kartlarımdan sizler için bir tane seçeceğim. Bakalım melekler neyi bilmenizi istiyor ve bilmenizi istedikleri bu şeyde size nasıl bir yol gösterecekler. Kartlarımı şöyle bir karıştırıyorum. Sizler de içinizden dileklerinizi, niyetlerinizi geçirebilirsiniz. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evet. Kartınızı şöyle bırakıyorum. Falınızın hemen ardından kartınızı da sizler için yorumlamış olayım. Sevgili Yay burcu dostlarım. En iyi dileklerimle fincanımı kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız sevgili dostlarım. Evet. Dilerseniz sizler de şöyle bir fincanınıza göz atabilirsiniz. Dostlarım, kalabalık bir aile olduğunuzu görüyorum. Kalabalık değilseniz de gittikçe kalabalıklaşan bir ailenizin olacağını görüyorum. Bu kalabalık aile aslında içerisinde çok karmaşa da olsa iyi anlaşan bir aile ve birbirine zor, zor zamanlarda destek çıkan bir aile. Yakın zamanlarda akrabalarınızdan biri sizden yardım isteyebilir. Bu durum aslında siz de zor durumda olsanız bile ona yardım etmenizi sağlayacak ve aile bağlarınız bir tık daha kuvvetlenecek. İyi kalpli olmanız size her zaman geri dönecek sevgili Yay burcu dostlarım. Aslında burada şunu anlıyoruz ki iyilik verirsek iyilik alacağız. Şurada bir ip görüyorum dostlarım. Fakat bu ip düğümlenmiş bir ip. Aslında bu çok hayırlı bir şekil. Son zamanlarda ailecek maddi sıkıntıda olmanız mümkün mü acaba diye düşünüyorum. Ben böyle görüyorum. Aslında kenarda malınız var ama akar paranız az sizin ve ailenizin. Bu yüzden de kendinize ek bir iş yapabileceğiniz bir ticaret mi arıyorsunuz dostlarım?
Şurada 2 hafta içinde aniden böyle bir fırsat karşınıza gelecek. Eğer böyle bir düşünceniz yoksa bile 2 hafta içerisinde ticaret işiyle alakalı bir fırsat sizleri bekliyor. Aslında bu tam sizin yeteneğinize göre bir iş fırsatı olacak dostlarım. Kabul ederseniz eğer ailenizin, kendinizin maddi durumunu düzeltecek kadar para kazanabileceksiniz. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Şurada bir zürafa figürünüz var. Ve çocukları, zürafa ve zürafa yavruları diyeyim, bir araya gelmiş olarak kenetlenmiş durumda duruyorlar. Bunun anlamıysa sanki sizin ailenize ve ev mutluluğunuza kem gözleri dikmiş bir çift göz var olmasıdır dostlarım. Sizin bu bir çift göz sizin sürekli hatalarınızı kolluyor. Hatta bu kişinin adında ya da soyadında L harfi görünüyor. Yakın zamanda, hatta önümüzdeki ayın 12'sine dek size bir iftira atılacağını görüyorum dostlarım. Ya da sizi birileriyle birbirinize düşürecek bir hareket yapılabilir. Sevgili yay burcu dostlarım, o gün gerçekten şok olacağınızı görüyorum. Bu hakarete aşırı derecede sinirleneceksiniz. Fakat aile mutluluğunuza uzun vadede zarar veremeyecek bu insan. Bu yüzden yaratacağı bu kısa süreli karmaşa ortamını kafanıza takmamaya çalışın. Olaylara daha temkinli yaklaşmanızda fayda olduğunu görüyorum. Şurada çok büyük bir dileğinizin olduğunu ama bu dileğin olması için biraz daha zamanınız olduğunu görüyorum. Çünkü aslında bu dileğinizle alakalı kontroller sizin elinizde değil. Yani bir 3 ay kadar sonrasında dileğiniz ancak gerçek olacak. Şurada küçük küçük olan dileklerinizin ise kısa zamanda hallolacağını görüyorum. Ama o büyük olan dileğinizin en az 3 ay kadar bir süresi var sevgili dostlarım. Evet.
Şurada bir iki böyle ufak ufak sevinç gözyaşlarınızın olduğunu görüyorum. Burada bir seyahat ya da tatil durumu söz konusu. Artık her neyse bu durum sizi çok mutlu edecek. Uzun zamandır görevlerinizi ve sorumluluklarınızı yerine getirmek için çok çalıştığınızı, çok çaba sarf ettiğinizi görüyorum. Sürekli kendinizi başkalarını mutlu etmeye adamış gibi bir hal almışsınız. Özellikle de son 3 ayın büyük bir koşturma içerisinde geçmiş. Bu yüzden artık siz de çok yorgun, bitkin bir halde görünüyorsunuz. Bu tatili ya da seyahati cidden hak ediyorsunuz. Evet, bu konuyla alakalı planlarınızı da önümüzdeki haftalarda dile getireceksiniz. Hatta hazırlığınızı yapmaya bile başlayacağınız burada görünüyor sevgili yay burcu dostlarım. Evet, bardağımız bu kadardı. Şimdi dilerseniz bir de tabağınıza bakalım. Genel olarak güzel ama şu aralar ailesel konularla alakalı sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum. Bazen çokluk bize her zaman darlık getirmez. Aslında çokluk çok güzel bir şeydir ama çokluğun içinde nerede ve nasıl duracağımızı bilirsek her şey bizim için daha iyi olacak diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir tabağınıza da bakmak istiyorum. Yani sıkıntılarınız yavaş yavaş da olsa hane üzerinden gidecek ya da sizin üzerinizden gelecek. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama şurada bir erkek sureti oluşmuş ve bu erkek sureti artık yavaş yavaş sıkıntıları hane üzerinden atıyor. Başında şöyle taç gibi bir şey var. Çok görünüyor mu bilmiyorum ama şurada bakın yuvarlak yüzlü bir erkek sureti, küçük ağızlar, derin gözler ve eliyle hani başarı işareti yapıyor. Artık yumruğunu sıkmış ve baş parmağını kaldırmış. Başardım. Hane içerisinde birisinin başarısı bu. Sıkıntılarınızı ortadan kaldıracak biri. Ama bu kişinin de etrafına bakar mısınız? Şöyle ne kadar tuzaklarla dolu. Yılanlar, düşmanlar çevresinde geziniyor. Hatta şuradaki bir düşmanının kuyruğu o kadar keskin bir zehir içeriyor ki neredeyse artık zehrini bu yılan kendi kendine akıtacak hale gelmiş. Ama sizler hane içindeki bütün huzursuzlukları kaldıracaksınız kısa sürede ve Düşman kendi zehrini kendine akıtacak, kendi kendini yiyecek, kuduracak, duracak dostlarım. Şöyle biraz daha bir bakmak istiyorum neler var diye. Şurada bir iki detay daha gözüme çarpıyor. Sizin uzun süredir beklediğiniz bir haber var dostlarım. Neyle alakalı tam olarak bilemiyorum ama haberinizi 3 ya da 5 hafta içinde alacaksınız. Bu haber hanenizin içine de gelecek. Çevreniz tarafından da duyulacak. İnşallah bu konuda çok mutlu olacaksınız. Şöyle geçmişinizde de hayli sıkıntılar olduğunu görüyorum. Ama artık yakın zamanda ruhsal yönden haliyle iyileşeceğiniz görünüyor dostlarım. Çevrenize de daha pozitif olacaksınız. Hane içinde mutluluk verici olaylar yaşanacak. Dediğim gibi artık bir zafer işareti, kötü günler geride kalıyor. Şurada düşmanlarınız zehirlerini kendi kendine akıtıp dursunlar. Siz kafanızı yormayın sevgili yay burcu dostlarım. Ben videomu sonlandırdıktan hemen sonra dileklerinizin su gibi hızlı gerçekleşmesi niyetiyle fincanınızı yıkayacağım. Dilerseniz meleklerimizin size mesajı neymiş ona da şöyle bir bakalım. Bakalım melekler neyi bilmenizi istiyor ve istedikleri bu yolda size nasıl bir yol gösterecekler. Hemen kartımızı kaldırıyorum. Evet, iptal et, boşalt, sil gelmiş meleklerimizden size. Şuradaki yazıyı okuduktan sonra hemen size bunun anlamını açacağım. Hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste demişler. Bu kartı melekler size neden gönderdi sevgili dostlarım? Son zamanlarda şikayet ediyor veya kaygılanıyorsunuz. Kaygılarınız, şikayetleriniz bu ara o kadar artmış ki artık siz bile neye neden şikayet ettiğinizi anlayamayacak duruma gelmişsiniz. Bir bakıyorsunuz bir şeyler hakkında şikayet ederken kendinizi buluyorsunuz ve bu şikayetler size haliyle kaygılanma getiriyor. Dış konuların veya insanların kurbanı olduğunuzu düşünüyorsunuz. Hatta bu kart kendinizi ve durumlarınızı tanımlarken olumsuz onaylamalar kullandığınızı gösterir. Melekten sizden kendiniz hakkında söylediğiniz, düşündüğünüz, yazdığınız şeyin daha farkında olmanızı istiyor.
Geçmişteki kelime seçimleriniz önünüzü tıkadı sevgili yay burcu dostlarım. Neyse ki o engel olumlu kelimeleri seçtiğiniz anda kalkıyor dostlarım. Şöyle ki o kadar hayatın bu hızlı yaşantısı, işte gelişen dünyamız size artık iyi şeyler getirirken o kadar olumsuz şeyler getirmiş ki hatta kelimeleriniz bile artık hani inanamayacak, bir türlü bir inanamama durumu, bir türlü bir başaramama durumu, olacak mı? Ama hiç olacak dememişsiniz, oldu diyememişsiniz. Bu hayatın hızlı akışına sanki biraz bu hayatın hızlı akışına sanki biraz ayak uyduramamışsınız gibi bir durum söz konusu olmuş. Ne yapacağız? Bir şeyleri bir yerden düzeltmeye başlayacağız. Bunun için öncelikle kendi kelimelerimizi nasıl seçeceğimizi kontrol edeceğiz. Unutmayın ki evrende hiçbir şey kaybolup gitmiyor dostlarım. Ağzımızdan çıkan her kelime evrende bir yerde asılı kalıp duruyor. Olumlu olanlar olumlu, olumsuz olanlar da olumsuz ya da olumsuz boyutlarda sizlere geri dönebiliyor. O zaman önce kelimelerimizi kontrol altına alacağız. Önce bir şeylerin olduğuna kendimiz inanacağız. Dilerseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kendinizi olumsuz bir şey söylerken yakalarsanız, hani bu şaka babında da olabilir. Durum ve kelimelerinizin enerjisini kendinizden uzaklaştırmak için, enerjinizi daha iyi bir hale getirmek için elinizi bilekten itibaren süpürün. Yani hani şöyle bileğinizi bir sirkeleyin. Bir elinize diğer elinizin bileğini sirkeleyin ve sonra olumsuz onaylamaların etkisini bozmak için iptal et, boşalt, sil deyin. En azından bu çok küçük bir şey gibi size gelse de bunu söylediğiniz zaman ağzınızdan çıkacak olan olumsuz kelimenin farkına varırsınız ve iptal et, boşalt, sil dediğiniz zaman ardından da o kelimeyi daha olumlu bir hale getirerek söylediğiniz zaman size en güzel şekilde dönmesini durup bekleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Meleklerimizin yanınızda olduğunu sakın ama sakın unutmayın.